Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. TYT branş denemelerimize es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için 5 tane soru hazırladım. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz canlarım. Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Bakalım soru bizden ne istiyor? Türklerden söz edilen bu parçada kavramlarından hangilerine vurgu yapılmamıştır? Bakalım. Bozkır kültürünün etkisiyle Türkler son derece mücadeleci bir topluluk olmuştur. Bu toplulukta eli silah tutan herkes asker kabul edilmiştir. Hür yaşamak büyük bir onur kabul edilmiş ve başka bir topluluğun egemenliği altına girilmektense göç etmek tercih edilmiştir. Şimdi bağımsızlığı burada ele alıyor muyuz sevgili arkadaşlarım? Tabii ki ele alıyoruz. Nereden çıkaracağız? Başka bir topluluğun egemenliği altına girilmektense göç etmeyi tercih etmişlerdir değil mi? Bağımsızlık. Reddediliyor burada egemenlik. Ordu millet anlayışı var mı? Var. Eli silah tutan herkes asker kabul edilmiştir. Biz buna ordu millet anlayışı diyoruz. Yani birlikte hareket, ancak laiklikle alakalı bir durumdan bahsedemeyiz. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Laiklik kavramı sonraki dönemlerde ortaya çıkacaktı. Gelelim diğer sorumuza şimdi. Sorumuz şu şekilde. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türkiye Selçukluları kervanların konaklamaları için kervansaraylar inşa etmişler ve buradaki hizmetleri 3 gün ücretsiz karşılamışlardır. Bunun yanı sıra eşkıyalar ya da korsanlar tarafından zarar gören kervanların zararları devlet tarafından karşılanmıştır. Yani bir nevi sigorta işlemi değil mi? Şimdi ilk önce baktığımızda yoksullar korunmaya çalışılmıştır. Sevgili arkadaşlarım, kervansaraylar ticaretle alakalı olan durumlardır. Ya savunmadır ya askeri yapılardır. Yoksullarla alakalı bir durumdan burada bahsetmiyoruz. Onun için zaten ilerleyen dönemlerde sosyal devlet anlayışına geçilecekti. Ki zaten vardı da. Anadolu'nun güvenilirliği gösterilmek istenmiş mi? İstenmiş. Diyor ki eşkıyalar ya da korsanlar tarafından zarar gören kervanların zararları kim tarafından karşılanacak? Devlet tarafından. Şimdi eğer zararları karşılarsan bu kişiler sana bağlanırlar. Sana güvenirler ve böylece ticari faaliyetlerde canlanır değil mi? O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Yoksullarla alakalı bir durum yok. Gelelim ÖSYM tipi soruya sevgili arkadaşlarım. Buna benzer soru gelir mi? Gelir. Dikkat edelim, dikkat edelim. Buna göre Mustafa'nın araştırma yaparken gördüğü bu sözü söyleyenin aşağıdaki askeri birliklerden hangisinde görev aldığı söylenebilir. Mustafa Osmanlı askeri yapısını araştırırken bir diyalogta benim tamirini yaptığım kılıç ya da kalkan bir daha kesinlikle bakım ve onarıma gelmezdi sözünü görmüştü. Şimdi Kimden bahsedilmiş burada? Şimdi tımarlı sipahi değil. Tımarlı sipahi tımar sistemi içerisinde yer alan atlı askerdir. Yeniçeriler merkez ordusunda yer alan itibarlı kesimdir. Birliktir. Bunlar 3 ayda bir maaş alırlardı. Cebecileri bırakalım. Akıncılar keşif birlikleridir. Oldukça çevik ve dinamiktirler. Tamamdır. Ulufeciler bayrağı korurlar değerli arkadaşlarım. Garipler ise ne yapar? Hazineyi korurlardı. Buradaki cevabımız silahların bakım ve onarımından sorumlu olan cebeciler olacaktır. Yani C şıkkı cevabımız. Gelelim diğer bir soruya. Bu soruyu ben beğendim arkadaşlarım. Eminim siz de beğeneceksinizdir. Şuna da yıldız atayım. Yunanlıların İzmir'e asker çıkarması ve İtilaf Devletleri'nin İstanbul'u işgal etmesinin aşağıdaki gelişmelerden hangisine neden olduğu savunulamaz. Şimdi Anadolu'da yerel direniş örgütleri kurulacak mı? Kurulacak. Özellikle İzmir'in işgalinden sonra Kuvayi Milliye de kurulacaktı değil mi? Doğrudur. Paris Barış Konferansı'nın toplanmasına şunu bir bırakalım. İstanbul hükümetinin bağımsız çalışmasının engellenmesine, artık İstanbul hükümeti baskı altındaydı. Özellikle Damat Ferit ne yapacaktı? İtilaf Devletleri ile birlikte hareket edecekti. Kuvayi Milliye birliklerinin oluşması. Ne demekti Kuvayi Milliye? Milis güçlerdi. Düzensiz birlikler demekti. Halk hareketi demekti değil mi? Tamamdır. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın uygulamaya konulması. O yüzden de İngilizler ilk olarak ne yapıyor? Musul'u işgal ediyorlardı. Ancak sevgili arkadaşlarım, canımın cananları, Paris Barış Konferansı İzmir'in işgalinden 4 ay önceydi. Yani Paris Konferansı önceki bir durumdur. Bizden sonucu istiyor. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Anlaştık mı? 18 Ocak 1919 yılında Paris Konferansı yapıldı. Bu konferansta İzmir Yunanlara verildi ve artık İzmir işgal edilecekti. Tamam. Umarım toparlayabilmişimdir. Yani önceki bir gelişmeydi B şıkkı. Bizden sonrakini istiyordum. Diğer sorumuz. Moskova Antlaşması'ndaki iki taraftan birinin tanımadığı bir antlaşmayı diğeri de tanımayacaktır maddesiyle TBMM'nin amaçlarından hangilerine ulaşmak istediği söylenebilir. 16 Mart 1921 Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması imzalandı değil mi? Uluslararası alandaki etkinliğini arttıracak mı TBMM? Tabii ki arttıracak. Çünkü büyük bir güç ile müttefik oluyordu. Ayrıca şunu da unutmayın. Moskova Antlaşması'nda ilk taviz de veriliyor. Tavizimiz Batum'dur. Notlar arasına ekleyebilirsiniz. Dış politikada Sovyet Rusya ile ortak hareket etme. Ortak hareket edecekler midir artık? Hareket edecekler. Çünkü Sovyet Rusya ile İtilaf Devletleri'nin araları hiç iyi değildi. Sebebini az çok hepimiz biliyoruz. Birinci Dünya Savaşı sırasında gizli antlaşmaları tüm dünyaya duyurmuşlardı. O yüzden.
Tamam. Sovyet Rusya'nın Sevr Antlaşması'nı kabul etmesini sağlama. TBMM'nin böyle bir amacı olabilir mi? Hatta Sevr Antlaşması'nı imzalayanlar vatan haini bile ilan edilmiştir. Sovyet Rusya burada Sevr Barış Antlaşması'nı reddediyor, tanımıyor değerli arkadaşlarım ki zaten böyle bir durum var. İki taraftan birinin tanımadığı bir antlaşmayı diğeri de tanımayacaktır. TBMM Sevr'i kabul etmediğine göre otomatikmen Sovyet Rusya da kabul etmeyecektir. O yüzden cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Canımın cananları. Umarım 5'te 5 yapmışsınızdır. Bununla beraber şöyle bir durum da var. Katılımları az görüyorum sevgili arkadaşlarım. Sizinle birazcık konuşayım. Eminim ki çoğu kişi gitmiştir zaten. Sorular bittikten sonra gidiyorlar. Normal paylaşımlarda katılımları ben az görüyorum. Yani paylaşımlar da pek fazla uzun değil, değil mi? 10 dakika. Ve bazı arkadaşlar da şundan şikayetçi. Hocam sorular ÖSYM'ye uygun değil. Bunlar nasıl soru? Ya sevgili arkadaşım, bizi meşgul etmesen gerçekten çok seviniriz. Düşüncelerini belirtebilirsin. Ama saygı çerçevesinde yorum yaparsan ben zaten sana saygı gösteririm. Hatta sana kalp bile atarım. Ama şöyle ergen tavırlarda bulunmayalım. Canımın cananları. Ki zaten bu kanala gelenlerin çoğunun hedefi var. Bunu biliyorum. Canlı yayınlarda ben görüyorum. Var, hedefleri var. Cevaplarından anlayabiliyorum. Canlı yayınlarda yapmış olduğu katılımları görebiliyorum. Bununla beraber konu anlatımı yaparken ekstra bilgiler veriyorlar. Onları görebiliyorum. Ki zaten böyle yorumlar yapmaya gerek yok. Duygu ve düşünceni belirt. Benden ne istersen senin için yaparım. Tamam. Ben öğretmenim. İşim sana öğretmek. Yani şöyle böyle deme. Geçen sene de çoğu öğrenci öyle dedi, sınavda patladılar. Aa, Ali Hoca gerçekten haklıymış ya. Gerçekten haklıymış. Keşke ona göre gitseydik. Öyle arkadaşlarım. O yüzden siz arkanıza yaslanın, kahvenizi yudumlayın ve hocanıza kulak verin. Hocanızın izinden gidin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.